Merhaba sevgili öğrenci. Bugün bu çarpanlara ayırma videomun sonuncusunu ifade çekiyorum. Burada ax kare artı bx artı c biçimindeki ifadelerin çarpanlarına ayrılması nasıl gerçekleşiyor? Bu konu hakkında konuşacağım. Şimdi verilen ifadeyi tabii önce şu başlangıç terimini x kare teriminin çarpanlarını oluşturursunuz. Sonra çarpımları son terimin çarpanlarını oluşturursunuz. Daha sonra bunların çapraz çarpımlarının toplamları orta terimi verecek şekilde şu M ve N'nin işaretlerini belirlersiniz yani. Şimdi buranın şunu net olarak belirteyim. Şuradan maviyle göstereyim. Şu işaretleri buna göre belirlenecek. Orta terimi verecek şekilde belirlenecek yani. Ben şimdi o yüzden burada Px artı M P bunun çarpanlarını oluştururken şöyle yazacağız. Px artı M, ama tekrar anlatıyorum bak. Px artı M dediğim zaman bunlar arasına illa artı gelecek diye bir şey yok. Eksi de gelebilir. Bu sonradan belirlenecek yani. Çarpı Rx artı N. Yani bu M, N'yi, P'yi, R'yi bulduktan sonra bunları şu şekilde yatay olarak parantez içine alacaksınız sevgili öğrenci. Örnekler üzerine konuşursak daha iyi anlaşılacak. Şimdi mesela burada şuranın çarpanları bellidir. Çünkü iki asal bir sayı, başka bir çarpan olma olasılığı yok. 2x ile kimdir? X'tir. Çarptığınız zaman 2x kare yapar yani. Bunu bulduk. Şimdi bunu bulurken bak 1 ile 1 yazacaksın. Ama işaretini henüz karar verme. Çapraz çarpımlarına bak. Orta terimini vermesi için ben buraya ne yazacağım? Buraya yazacağım sayıyı buradaki işarete göre belirleyeceksiniz diye net bir şekilde söyleyebilir miyim? Eğer aynı işaretliyse, bu ikisi aynı ise, aynı işaretli ise orta terim bunların işareti buradaki artı işaretini kullanabilirsiniz yani. Buraya artı yazabilirsiniz. Evet. Böylece çarpanlarını ayırmış olduk. 2x artı 1'e x artı 1.
Bir kolaylık size yani. Bu orta terimin şuradaki birinin işaretinin belirlenmesi şurayla şuranın aynı işaretlerde. Yani buraya eksi ise mesela bu ikisi de buranın artı olması gerekiyor. Ama ikisi de aynı ise bu orta bunların çarpanlar artı, ikisi de artıdır yani. Bir pratiklik olarak söylüyorum yani. Evet. Mesela buraya bakalım. Bunun üzerinde konuşalım. Bunun çarpanlarını belirleyeceğim şimdi. Bakın son terim ilk terime bakalım. Ha, asal bak 3 asal bir sayı demek çarpanları 3x'e x burada mutabıkız. Şimdi bunun çarpanlarını 1'e 1 ama bir tanesi eksi olacak. Hangisi eksi olacak? Konusuna gelince şimdi onu deneme yanılmayla anlayacaksınız veya şu 3x'in mesela çaprazındaki sayının önüne eksi koyacağım. Niye? Çünkü bu 3x'in işareti diğer taraftan çarpılacak ya. Buraya da artı koyarsam burası eksi 3x edecek. Burası artı x edecek. İkisinin toplamı eksi çıkması için diyorum yani. Şöyle göstereyim. Bakın 3x eksi 3x artı 1 ile eksi çarpın 1x. O da eksi 2x yapıyor yani. Orta terimi verdi. Çarpanları belirlerken karşılıklı olarak yine e, bulduğumuz bu iki terimleri ard arda yazıyorum. 3x artı 1. Evet. Diğeri de x eksi 1. Devam edelim. Evet, en zor olanlar şu başlangıç teriminin asal olmayanları. Bunlar biraz sizi yorabilir. Çarpımları 4x kareye verecek başlangıçta. Bunların bu asaldır. Bunun çarpanları 1'e 2'dir yani. İşaretini hemen belirlemeyin. Şunun çarpanlarına dikkat edeceğiz. Şimdi 4x'e x de yazabilirim. 2x'e 2x de yazabilirim. Ama işte onları nasıl karar vereceğiz konusuna gelince mesela şunu kapatın, bunu görmeyin. Bunu kapatalım örneğin. Silelim bunu. Çapraz çarpımlarından 2x 4x eder. 2x 2x 2x'den 2x'i çarp 2x eder. 4x artı 2x 6x eder. Orta terimi vermez. Zaten demin de konuşmuştum. Şu ikisi aynı işaretli ise bunların işaretleri de aynıdır muhakkak yani. Burada tereddüt yok. Bu size ne yapacak? Bir kolaylık sağlayacak yani.
O yüzden 2x'e 2x'in olma olasılığı yok. Başka hangi olasılık kaldı? 4x'e x kaldı. Şimdi 4x'e x yazalım. 4x'e x yazdım. Bakın çapraz çarpımları 8x yaptı. Bununki de 9x yaptı. 8x, 9x, 8x, 1x daha 9x yaptı. Demek ki çarpanlarına ayrılmış oldu. Evet. Yine yatay olarak bunları birleştiriyorum. 4x artı 1'e. Evet. Çarpı x artı 2. Evet. Buna geldik. Bu da yine başlangıcı asal. Gördüğünüz gibi 3x'e x seçebilirsiniz. Şimdi bunun çarpanları çok tabi. 2'ye 3 var. 6'ya 1 var. Hangisini alacağımız konusunda 2'ye 3'e alsam mesela. Bir orta terim eksi demiş. Son terim artı. Şimdi o son terim artıysa bunların çarpanlarını seçerken, yani 6'ya 1 veya 2'ye 3 seçerken ikisini de eksi alacağım. Neden? Çünkü son terim eksi. Orta terim eksi, son terim artı. Bunların ikisi de eksi olacağı kesin yani. Anlatabiliyor muyum? Bir eksi bir artı olma olasılığı yok. Son terim artıysa terimlerin ikisi de eksi eksidir ya da artı artıdır. Bunları birbirinden ayırın da şöyle karıştırmayın. Şimdi şuradan eksi 11 çıkar mı diye bakalım. X çarpılar çarpımdan eksi 6x, eksi 3x, eksi 9x çıkıyor. Çıkmaz. Bunu yukarı, bunu aşağı alsam eksi 18 olmuyor. Olmuyor. Eksi 18, eksi x, eksi 19x oluyor. Buradan bir netice elde edemiyoruz. Bunu siliyorum o yüzden. Şu olasılık ortadan kalktı. Şu olasılığa bakacağım şimdi. Bakın nasıl bakacağım şimdi. Şöyle çapraz eksi 9, eksi 2x, tamam 11x yaptı. İyi. Yani çapraz çarpımlar orta terimi verdi. O yüzden bunların çarpanları yine sağdan sola, soldan sağa doğru bitiştirerek yazdığım parantezler olacak. Yani 3x eksi 2, evet, çarpı x eksi 3.
Video uzamasın diye bundan çapraz çarpımlarını yazmadım. Çünkü eksi 9 eksi 2x ile eksi 11x ediyor. Orta terimi veriyor. Evet, örneklere devam edelim. Burada başlangıç terimi zaten katsayısı yoksa x'e x'tir bunun çarpanları. Bu daha kolay oluyor. Yani son terime bakacağım. İkisi son terimden orta terim aynıysa çarpanların işaretleri aynıdır. 4'e 8 alırsak bu iş olur yani. 4'e 8 alırsanız hani çarpı çarpımları 12 ediyor. Zaten artı olacağını, neden artı olacağını söyledim. Son terim artı, burada artıysa ikisi de artıdır. Son terim artı, burada orta terim eksi ise ikisi de eksidir. Böylece çarpanlarını oluşturduk. X artı 4, x artı 8. Altıncı örneğe bakalım sevgili öğrenci. Çarpanlar, işte bunlar biraz uğraştırabilir dikkatli düşünceyi ama şurada asal olduğu için 3'e 1. 3'e 1. Şu orta terimden son terim aynı işaretli. Bunların da artı olduğu konusunda tereddüt kalmadı. Şurasının işte çarpanlar ya 3x'e x seçilecek. Hayır, 3x'e 2x. Ya da 6x'e x seçilecek. Şimdi hangisini seçeceğimize doğru karar vermek için biraz uğraşacağız. Bu ikisinin çarpazını alsam 3x, 6x, 9x ediyor. Olmuyor. Yerlerini değiştirsem, yani buraya 3, buraya 1 koysam 9, 2x a, verdi. Verdi, tamam. Yerlerini değiştirirsek bu iş oluyor. Çünkü 3x'den 3'ü çarp 9x, 2x'den 1'i çarp 2x. İkisini topla 9, 11x veriyor yani. Diğerinden vermiyor. O yüzden bunu şey yapalım biz. Şunu, ay bu nereden çıktı? Şunu kaldırıyorum. Şunu da kaldırayım. Bu ikisi işimi gördü. İkisini de artı seçeceğimi anlatmıştım. Demek çarpanları 3x artı 1'e 2x artı 3 oldu. Evet, devam edelim. Evet, bu şekilde özdeşlik türünden sorular bazen karşıma çıkıyor. Klasik sorulardan bunlar da. Bu ifadeleri vermiş. X küp eksi y küp nedir diyor. Tamam. Şurada her iki tarafın küpünü alırsanız x eksi y'nin küp açılımını elde edebiliriz. X küp. Hatırlayın nasıl açıyorduk? İşte önce katsayılar vardı. 1, 3, 3. Pascal üçgeninden çıkan sayı 3. satırdan.
Bunun derecesi işaretlerin orta terim yani ortası eksi olduğu için bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi diye devam edecek. Son terim y olacak. 1 çarpı y. Bunun küpü. Bunun derecesi azalarak gidiyor. Bakın 3x kare x pardon 3x küp x kare ve x. Diğerininki artarak gidiyor. İşte burada mesela başlangıçta y üzeri 0'dı. Tamam mı? Y üzeri 1 oldu. Y üzeri 2 oldu. En sonunda y üzeri 3 oluyor zaten. Bunu da düzenlerseniz x küp eksi 3 şurada 3xy parantezine alınabilir. Alındığı zaman ortak çarpan x y'dir çünkü burada. X artı x eksi y oluyor tabi. Eksi y küp. Şimdi buranın da küpünü alacağımı söylemiştim. Dolayısıyla buranın küpü 125 yaptı. Şunu 125 bize vermişler. 5'in küpü. Şurada da x küp eksi y küp yan yana yazalım. Bilmiyoruz ya. Eksi 3 çarpı 24 yazacağım. X eksi y'yi biliyorum. 5 vermişler. Buradan sonucu tamamlayacağız yani 125. Tabi burası kaç yapar? 5 çarpı 24 kaç yapıyor? 120 yapıyor. 240 yapıyor. Eksi 240 yapıyor şuradan şurası. Bu tarafa getirirseniz artı 240 olur. 125 artı 240 x küp eksi y küpün cevabı oluyor. Topladığınız zaman 5, 6, 3, 365. Cevap burada tamamlanmış oluyor sevgili öğrenci. Bakalım başka bir örnek var mı? 2. Bunları da size bırakayım. Benzer bir soru. Bunları siz yapın. Hatta şuraya yazayım. Bunu siz yapın.
Yorumlarda cevabını yazın. Kaç bulduğunuzu. Ben şu 9. sorudan bahsedeyim size. Bu negatif üsler var burada. Bunları pozitif üste dönüştüreceğiz. Yani şunu çarpanlarını ayıramayız şu anda. Tamam, ortak çarpan olarak A görünüyor ama bu negatif kuvvet. Burada pozitif kuvvet. Yani şu anda bu işleri öyle göründüğün gibi değil yani. Onun önce bir düzenleme yapalım. 1 bölü A olur. Evet. A kare oldu. Buraya şu anda bir şey yapacak bir şey yok. Şurada A artı bu da 1 bölü A kare olur. Negatif kuvvetleri kesirli hale dönüştürerek üstü negatifleri pozitif, üstü pozitif hale getirmiş olduk. Şimdi burada bakın paydalarını eşleyelim. A ile A kare çarp A küp eder. A küp artı 1 bölü A çarpı ters çevirdiğiniz zaman A kare yukarı gelir. Evet. Buraya ne gelir? A küp artı 1 mi geliyor gene? Evet. A küp artı 1 geliyor. Doğru. Payda eşit dediğiniz zaman A küp artı 1 geliyor. Gördüğünüz gibi şurada A küp artı 1 ile A küp artı 1 sadeleşiyor. Şuradaki derecesi küçük olan full gider. Buradan bir tanesi eksilir. 1 kalır. Demek ki işlem sonucu eşittir. Çizik yemeyen kim? A. A üzeri 1 yani A'dır. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Sadeleştirmelerde, cebirsel ifadelerde özellikle bu toplamsal ifadelerin veya yani iki terimli ifadelerin her şeyi aynı olması lazım ki sadeleşsin. Bazı çocuklar bu aküpleri sadeleştiriyor. Birileri ayrı sadeleştiriyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. İki terimler, üç terimler bütün işaretleriyle toplam sadeleşecek. Evet, toplam sadeleşecek. Parça parça sadeleşme olmaz iki terimlerde. Evet, son soru, son soru. Bu da önceki yılların benzeri sınavlarda çıktı. 990'larda çıktı. Toplamları A artı B vermiş, çarpımları vermiş. Her şey yolunda. O zaman 1'e 1 mesela üst tarafın çarpanları. Sabit sayı çarpanları birebirdir. Öbürü de A x'e B x'tir yani. Şimdi orta terimi eksi, son terimi artı. O zaman ikisi de eksi, eksi seçeceğim. Böylece çarpanlarını ayırmış oldum. Devam ettirelim şuradan. Bunların çarpanlarını paydaya ben Yazıyorum çünkü bunların çapraz çarpanlarını incelediğiniz zaman zaten farklı bir şey çıkması mümkün değil. Orta terimi verir. Yeter ki şundan şunun işaretler arasında doğru bağıntı kurun. Eğer burası artıysa sonucu eksi ise sabitlerin çarpanları eksi eksidir. İkisi de artıysa artı artıdır. Yani son terim eksi ise biraz sizi yoracak. Orta terimi belirlerken dikkatli belirleyin. Çapraz çarpımlarında büyük terimin işaretini eksi verin, öbürüne artı verin. Yani orada biraz dikkat etmeniz lazım. Öteki türlü kolay. Evet, buraya çarpanlarını ayırdık. Ax eksi 1 çarpı ax artı 1. Payda da bu ax eksi 1'in çarpanları olmaz. Evet, yeterince sade halde yazılmış. Şimdi tekrar vurguluyorum. Bazı çocuklar bak böyle sadeleşme yapıyor. Bundan bunu sadeleştiriyor. Bundan da bunu sadeleştiriyor. <laughs> Ortaya ne çıkıyor? Ortaya böyle ax artı birli bir şey çıkıyor. Olmaz. Ne yazacağını şaşırıyor öğrenci. Buraya ne yazacağım diyor. Hadi bu bir ax kaldı, bir de artı bir kaldı. Bunları yan yana yazayım. Ax artı bir çıkıyor sonuç diyor. Hani körün taşı denk geldi. Bu işlemde sonuç doğru çıkar ama körün taşı denk geldiği için doğru çıkacak. Biz usulünce sadeleştirme yapalım sevgili öğrenci. Usulünce nasıl oluyordu? Şöyle bunu da paranteze göstereyim. Parantez dişleri full sadeleşecek. Bütün terimler işaretiyle her şeyle aynı olacak. İki terimlerde tek tek sadeleşme olmaz. Toplam sadeleşme olur. Tekrar tekrar vurguluyorum. Elimizde kalan ax artı 1 oldu. Cevap bu. Evet, bu çarpanlar ayırmayla konu anlatımı tamamlamış oldum. Biraz uzattım belki ama iyice anlaşılmasını adına böyle bir yöntemi belirledim. Hepinize başarılar diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı, kanalıma abone olmayı unutmayın.